Allah'a andolsun ki diyor, Allah'ın Allah'a andolsun ki diyor, ben diyor Hz. Ali, onların emiri olan Mehdi'yim. Onun adını, Mehdi'nin adını ve gidecekleri yeri tanıyorum, biliyorum diyor. Yani nerelerde ne yapacak hepsini biliyorum diyor. Adını da biliyorum Mehdi'nin diyor. Gidecekleri yeri de biliyorum diyor. Sonra ayağa kalkmış Hz. Ali Keremullah Veceh. Bakır, bakır, bakır diyor. Üç kere. O benim zürriyetimdendir diyor Mehdi. Hadisleri yaracaktır diyor. Yani açıp şerh edecek, anlayacağınız hale getirecektir diyor. Mehdi'nin vasfı bakır. Mehdi'nin isimlerinden aynı zamanda. Yaran, yani hadisleri yaran, ayetleri açan, şerh eden. Bakır'ın anlamı da ilimleri yaran olduğu gibi bir anlamda ilimleri genişleten demektir. Sözlük anlamı. Zohar'da, Tevrat Zohar'da Hazreti Musa'nın asasıyla denizi yarması gibi Kral Mesih'in de ilim denizini yaracağı anlatılmaktadır. Bak ta Hazreti Musa Mehdi'nin ilim denizini yaracağını, hadislerin, Tevrat'ın, Kur'an'ın ince hikmetlerini ortaya çıkaracağını söylüyor. Hazreti Musa üç bin yıl öncesinden söylüyor. Hazreti Musa'nın asasıyla denizi yarması gibi Kral Mesih de ilim denizlerini yaracağı anlatılıyor Tevrat'ta. Mısır'dan çıkış sırasında diyor Zohar'da Musa asasıyla denizi ikiye ayırdı. Allah'ın izniyle diyor. Son kurtuluş sırasında, son kurtuluş, dünyanın son kurtuluşu bu, bu devir. Moşiyah'ın eliyle, Mehdi'nin eliyle yine asa hikmet denizini yarıp açacaktır diyor. Hikmet. Mehdi ayetleri, hadisleri şerh edip oradaki hikmetleri ortaya çıkarıyor.
Maşallah.
Müfessirler, Tevrat müfessirleri, Zohar'ın Tevrat'taki derin bilginin, Atik Tevrat'ının açığa çıkması, çünkü Tevrat açıklamalarını yani şu andaki Musevi alimler de çözemiyorlar. Onu Kral Mesih'in çözeceğini ve anlaşılır hale getireceğini söylüyorlar. Yani oradaki şifreleri, oradaki işaretleri Kral Mesih'in, Mehdi'nin ortaya çıkaracağına inanıyorlar. İnanıyorlar, öyle zaten Tevrat'taki açıklama da o yönde. Açığa çıkması hakkında bunun gelecekte ortaya çıkacağını işaret ederler. Son kurtuluşun Kral Mesih ile gerçekleşmesi sırasında, Mehdi ile gerçekleşmesi sırasında bu asa kalem olacak.
Yani Mehdi'nin asası kalem. Kalemden oluyor. Ve bu derin sırların yazılı olarak gözler önüne serilmesiyle hikmet denizi açılacak. Yani Hazreti Mehdi'nin elindeki kalemle diyor. Hikmet denizini açacak diyor inşallah. Ve bu sayede tüm insanlık Allah'a iman anlayacaktır. Yani Darwinizm, materyalizmin geçersizliğini anlatacak, dinin gerçeklerini anlatacak, iman hakikatlerini anlatacak, Kur'an mucizelerini anlatacak, hadislerdeki hikmetleri, derinlikleri açıklayacak, Kur'an'daki şifreleri, sırları açıklayacak. Dolayısıyla hikmet denizini yarmış olacak, açıklamış olacak.